Her bir bağımlılık milyonlarca tutuklusu olan görünmez bir hapishanedir. Bağımlılık endüstrisi her gün büyüyor. Her an bir insanı daha tuzağına düşürüyor. Geçen zamanın, boşa harcanan tek bir dakikanın bile telafisi mümkün değilken, koca bir insan ömrü türlü türlü bağımlılıklarla heba ediliyor. Yeşilay tam 105 yıldır bağımlılıklarla mücadele ediyor. Hayat kurtarıyor, umut inşa ediyor. Bu aziz vatanın evlatlarının istikbaline gölge düşmesin diye yorulmadan, yılmadan seferberlik ruhuyla çalışıyor. Şimdi bu kutlu misyonu hep birlikte bir adım daha öteye taşıyacağız. Yeni yıla sayılı günler kala bağımsız gelecek, sağlıklı nesiller anlayışıyla 2026'yı bağımsızlık yılı ilan ediyoruz.